Merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Beni takip ederek yeni gelen videolardan haberdar olabilirsiniz. Beğenileriniz bizi güçlendirecektir. Keyifli vakit geçirmeniz dileği ile iyi dinlemeler. Hayatları pek çok film ve diziye ilham veren seri katiller, kan donduran vahşi cinayetlerle tarihe geçti. Çoğu nekrofili ya da yamyamlık gibi suçlar da işleyen bu kişilerden bazıları hiç yakalanamadı. Aralarında şiddet dolu, zorlu, çocukluk yılları yaşayanlar kadar, toplumda saygı gören doktorluk, hemşirelik gibi mesleklere sahip olanlar da var. Bunların arasında elli üç kişinin cinayetinden suçlu bulunan yamyam seri katil Andrey Çikatilo'dan, kariyeri boyunca iki yüz elli kişiyi öldürdüğü tahmin edilen Doktor Harold Shipman'a, tarihin en ünlü seri katillerini sizler için derledik. Sizleri hemşire seri katil Beverley Allitt ile tanıştıralım. Kendisi işlediği cinayetler sebebiyle ölüm meleği lakabına layık görülmüş. Seri katil hikayelerini yakından takip edenler, Beverley Allitt ismine az da olsa aşinadır. Fakat bugün sizlere Beverley Allitt'i daha yakından anlatacağız, bir nevi kendisine mercek tutacağız. Allitt dört Ekim bin dokuz yüz altmış sekiz tarihinde dünyaya geldi. Grantham yakınlarında küçük bir köyde büyüdü. Genel olarak başarısız bir akademik hayatı olduğu için daha kapsamlı bir okula devam etti eğitim hayatına. Sevecen bir ailede büyüyerek topluma kendisini sevdirdi. Yeri geldi bazı insanların çocuklarına baktı, yeri geldi onlara yardım etti. Herkes içerisinde barındırdığı o seri katilden habersizdi. on altı yaşında okulu bırakıp hemşirelik unvanını almak için üniversiteye gitti. Bu zamana kadar her şey normaldi. Beverley Allitt üniversiteye gittiği zaman kollarına sahte alçı ve bandaj takardı. Raporların birçoğunda da gördüğü ilgiyi sevdiği kaydedildi. Fakat bu zamana kadar kendisinde seri katilliğe yönelik hiçbir işaret görülmedi. Belki de onu seri katil yapan şey sadece kötü bir insan olarak dünyaya gelmesiydi. Beverly'nin kurbanları arasında genellikle çocuklar yer aldı. Davaların birçoğunda olduğu gibi seri katili asıl yakalatan şey polislerin koordinasyonu. Stuart Clifton isimli polis, hastanede sürekli olarak ölü sayısının artmasından şüphelendi. Hastanedeki doktorlar bu durumu anormal karşılamasa da polis kanıt bulana kadar çalışmaya devam etti. Hastanede muhafaza edilen eski kan tahlilleri henüz imha edilmemişti. Kan testleri incelendiğinde Allitt'in hemşireyken hastanede öldürdüğü kurbanlarının kanında yüksek dozda insülin çıktı.
Allitt'in kurbanları arasında iğne yapmak suretiyle öldürdüğü de ortaya çıktı. bin dokuz yüz doksan bir yılından o güne kadar Beverley, kurbanlarını sistematik bir şekilde zehirledi. Kanıtlar ortaya çıksa bile Beverley, polislere asla onu tutuklayamayacaklarını dile getirdi. Tutuklandığı zamanlar basın mensupları Beverley ile röportaj yapmak istedi. Hücreye kapatıldıktan sonraki gün uyandırılıp mahkemeye çıkarıldı. Mahkemede defalarca kez suçsuz olduğunun altını çizse de on üç yıl hapis cezasına çarptırıldı. Raporlarda Beverly'nin en az on çocuk kurbanı olduğu yer alıyor. Tutuklandıktan sonra bile Beverley Allitt'in manipülasyonları devam etti. Psikiyatristler tarafından değerlendirilmeden önce akıl sağlığı durumu kötü olarak bilinse de zihinsel sağlık koşullarının son derece normal olduğu ortaya çıktı. Arkadaşlarına suçlu olsa da asla hapse girmeyeceğini söyledi. Bu süreçte hiçbir zaman işlediği cinayetlerin de sorumluluğunu üstlenmedi. Mevcut sistemi manipüle ederek hüküm giyen Beverly'nin iki bin otuz ikiye kadar Rampton Secure Hospital'da tutuklu olarak kalacak. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Serimizi takip edip beğenilerinizi sunmanız dileğiyle. Hoşça kalın.